Doğu sohbetlerine hoş geldiniz. Birlikteyiz. Evet, bugün Ukrayna krizi, yalanlar ve gerçekleri konuşacağız. Sevgili Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Tabii Orta Doğu diyoruz ama biz tüm bölgeyi konuşuyoruz ki Orta Doğu coğrafyasıyla doğrudan ilintili ülkeler bunlar. Yine sınırımızın Karadeniz'in yanı başında bir kriz yaşanıyor. Bir savaş yaşanıyor daha doğrusu. Dördüncü gün sanıyorum bugün. Dördüncü gün mü savaş?
Evet.
İlginç tabii yani savaşların bu konvansiyonel süreçte nasıl olacağını, nasıl gelişeceğini de bizzat canlı canlı görüyoruz. Tabii bu arada da bilgi kirliliği çok fazla var. Psikolojik bir savaş da veriliyor taraflar arasında. Bir de NATO var savaşın bir tarafında. NATO'nun siyasal ve psikolojik harekatı da işin içinde. Saçma sapan bir sürü şeyleri bütün gün izliyoruz bölgeden gelen. Yani işte bir tane kadın çıktı. Oradan canlı yayınlar yapıyor. İşte Çar'ın askerleri vuruyor, Çar'ın bilmem neleri vuruyor, Lenin'in torunları saldırıyor, bilmem ne. Provokatif. Verdiği bilgilerin bir kısmının da yanlış olduğu ispatlandı, ortaya kondu belgelerle. Yani Suriye'de beyaz miğferler gibi orada da hemen bu tür bilgi akışlarını kirletecek unsurlar çıkıyor. Buradan da şunu görüyoruz. Demek ki bilinçli bir taktik bu, bilinçli bir yöntem. Bilgileri kirleterek insanların orada sağlıklı bilgi almasını önleyip hatta savaşan tarafların bile psikolojilerini etkileyebilecek bir taktik ve strateji izlendiğini de görüyoruz. Mesela en barizini ki ben çoğunu bakamadım. Yılan Adası diye bir adada 81 askerin, Rus-Ukrayna askerinin direnerek, çatışarak öldüğü, şehit olduğu, bilmem ne olduğu bildiriliyor devlet tarafından, Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından. Aynı bir saat sonrasında Rusya Savunma Bakanlığı o 81 askerin tek tek silahını <laughs> teslim ederek teslim olduğunun görüntülerini yayınlıyor. Yani Yılan Adası yalan adası oluyor hemen anında. Hepsi sağ, hepsi teslim olmuşlar ve silahlarını bırakmışlar. Ve bunun görüntüsünü de Rusya Savunma Bakanlığı kayda almış ve yayınlıyor. Yani öyle ne direniş var, ne bir şey var, ne ölü var, ne katliam var. Zaten abluk altına alınınca oradaki askeri personelin neredeyse değil tamamı teslim oluyor. Ölü yok, kayıp yok, katliam yok, bilmem ne yok falan. Ama bunu Ukrayna Savunma Bakanlığı işte yiğit askerlerimiz direndi orada, teslim etmediler adayı falan filan diye.
veriyor ve savaşın psikolojisini etkilemeye çalışıyor. Benzer bir sürü şey bölgeden geliyor. İşte hastane vuruldu diye bir görüntü yayınlanıyor. O hastanenin orada olmadığı ortaya çıkıyor. İşte tankın araç ezmesi gibi bir görüntü yayınlanıyor. O tankın Ukrayna'ya ait olduğu çıkıyor.
İnternette de dolanan yani son derece yani ölülerin olduğu, bunu da çok sayıda yani Facebook paylaşısı, işte gruplarda paylaşılıyor, diğer yerlerde paylaşılıyor. Şimdi bilgi kirliliği doğru, bu kadar net.
Bilinçli yapılan bir şey var. Ben burada buna dikkat çekmeye çalışıyorum Recai. Yani bu savaşın bir parçası olmuş. Bunu Suriye'de de gördük. Yani yakın, yani bu savaştan önce yaşadığımız bir savaş olduğu için Suriye örneğini sık veriyorum. Bilinçli olarak bilgiyi kirleterek oradaki algıyı yönlendirmeye çalışıyorlar. Bu bir taktik, bir strateji olarak gelişiyor. Yani bir bilgiyi yanlış edinirsin, paylaşırsın işte sosyal medyada, sonrası ortaya çıkar ki yanlış. Öyle bir şey değil. Bilinçli olarak yapılmış bir şey var ki bu aynısını ben hep söylüyorum. Suriye'de 1000 tane haber yaptıysam bunun 600 tanesi yalan yanlış haberin düzeltmesinin şeklinde oldu. Yani doğrusunu yazmak şeklinde oldu. Bu yanlış, doğrusu budur şeklinde haber yapmak zorunda kaldık. Aynı şeyi burada da görüyoruz. Burada da görünce şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Bu bir stratejik bir şey. Yani emperyalizm artık savaş taktiklerinden birisi olarak da bilgiyi kirleterek tarafların psikolojilerini etkilemek ve istediği algıyı oluşturmak gibi bir taktikleri var gibi geliyor. Bu anlamda söyledim.
Peki sevgili Ömer, tabii sonuçta orada bu bir savaş. Yani askeri operasyonla birlikte kimse de pek öyle değerlendirdiği yok mesela. Ukrayna yani özellikle NATO'nun ısrarlı genişleme adımları olduğu da biliniyor. Yani bu kadar basit. Yani yok durdu, çok defalar görüştüler, karşılıklı Avrupa'dan gelişmeler oldu. Örneğin Almanya'nın başı, Almanya'dan özellikle ya işte dedi işte 5000 tane miğfer gönderdi falan. Yani aslında şimdi bunlar biliyorsun. Yani ama gelinen nokta itibariyle yani yeter dedi. Putin'in emriyle tabii Ukrayna'ya askeri operasyon başladı. Bunun sonuçları tabii yani bir biçimiyle zaten şey gözüküyordu. Yani mesela asker niye sokmadı şey? Madem öyle asker çok destekliyor Ukrayna.
NATO niye asker sokmadı, değil mi?
Ukrayna'nın He? Niye sokmadı yani? ABD niye yani? Durdu hadi madem öyle o kadar şey de yani destekliyordu, gazı verdi, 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 verdi. Rusya girsin dedi, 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 dedi. Ondan sonra onunla baş başa bıraktı. Emperyalist bir amaçla, emperyalist bir anlayışla bunu yaptı. Ha oradaki Rusya'nın yanında da falan filan da değilim. Açık açık ifade edelim. Yani savaş bir anlamda şunu da söylemek lazım. Ama haklı bir şey de var. Yani gelişme de var. Yani defalarca dile getiren bir Rusya var bunları.
En sonunda da girdi. Bu sonucu bu yaptı, bu yaptığının anlamı da yok. Çeken kim oluyor? Sen Suriye'de izlediğin için halk oluyor, halklar oluyor, insanlar oluyor. Ölen insanlar orada onlar oluyor.
Bu konuda şeyin bir yazısı vardı Yılmaz Özdil'in.
Burada ne söylüyor?
Ben çok hak vermem Yılmaz Özdil'e. Ama
Ben de senin okudum o yazıyı anlıyorum. Nereden geldi değil mi?
hak bir yazısıydı. Ukrayna halkı Ukrayna'ya yazık etti diye bitiriyor şeyi.
Evet, Zelenski'nin nereden geldiğini anlatıyor değil mi?
Evet, 1974 doğumlu olduğunu, 74 yılında bu Zelenski doğduğunda Putin'in KGB'nin başında olduğunu, Almanya'da casusluk faaliyetleri yaptığını vesaire vesaire yazıyor. Ve tabii bir de seçilme yöntemine ilişkin bilgiler veriyor Zelenski'nin. Yani televizyonla bir dizi filmin kahramanı olarak ortaya çıkıyor. İşte bir haksızlıklara karşı savaşan bir tarih öğretmenini oynuyor o dizide. Tam adını hatırlamıyorum dizinin adını.
Şey değil, sıkıntı yok, evet. Hı hı.
Bu dizi kahramanı, bu dizi o kadar çok tutuyor ki bu dizi partiye dönüşüyor daha sonra. Partinin genel başkanı da bu komedyen şey oluyor, Zelenski oluyor. Ve ikinci turda seçimlerde %74 oy alarak devlet başkanı oluyor. Yani çok ilginç bir süreç. Yani bunu kurgulasak biz roman olarak veyahut da öykü olarak yazsak millet hadi lan derler işte bir diziden Diriliş kahramanlık dizisinden bir lider çıkıp da parti kurup iktidarı ele geçirip de ülkeyi savaşa mı götürecek diye baktı yazdığında, yani hayal dünyanın çok geniş, kurgu yeteneğin çok fazla falan derler insana öykü olarak yazdığında. Aynı şey orada yaşanıyor. Çok ilginç tabii, bu adam televizyonda var olan bir şahıs olmasına rağmen seçim sürecinde bir defa televizyonu kullanmıyor. Bir defa liderlerle karşı karşıya gelmiyor. Bir defa gazetecilerin soru sormasına izin vermiyor. 70 bin kişilik stat'taki rakibinin tartışalım çağrısına yanıt vermiyor. Gitmiyor ve neredeyse sadece televizyon reklamları ve afişlerle, billboardlarla ve paranın da yani nereden geldiği zaten anlaşılıyor bu süreçte. NATO ülkelerinin desteğiyle bir biçimde devlet başkanlığı koltuğuna oturuyor. Oturduktan sonra da tabii Rusya'nın yanı başında ülke sınırları içerisinde NATO'nun rahat hareket alanı oluşturmasını sağlamaya çalışıyor. En sonunda tabii NATO'ya girme girişimi de olunca Rusya harekete geçip İşi savaş boyutuna taşıdı. Şimdi ben şeye karşıyım, yani her savaş kötüdür. Her savaşa karşıyız. Savaşsız bir değil. Tamam, hümanist bir bakış açısıyla savaşsız bir dünyayı ütopik olarak isteyebiliriz. Yani bunu teorik olarak savunduğumuz yani şeyde nasıl ki komünizm bir ütopya ise, yani realitede yaşamın gerçekliği içerisinde şu an için yeri yok ise, ileride olup olmayacağının da kesinliği yok ise, savaşsız bir dünya da böyle ütopik bir taleptir. Solcular, demokratlar, devrimciler açısından savunulan. Ama yaşamın bir de gerçeği vardır ki bu ütopyaya izin vermez. Yani bu yaşamın kendisidir. Acıdır, dayatır, sonuçları vardır, yaptırımları vardır vesaire. Bu açıdan da baktığında savaşlar hepten topyekün karşıyız demek çok mantıklı değil. Haklı savaşlar vardır, haksız savaşlar vardır, kurtuluş savaşları vardır, özgürlük savaşları vardır, sınıf savaşları vardır vesaire. Şimdi bunların biz hepsine mi karşı olacağız? Diyelim ki bir sınıf özgürlük için kapitalizmle savaşıyor. Biz buna karşı çıkacak mıyız biz? Hayır, savaşa karşıyız.
Yani